Günaydın abla. Ne yapıyorsun? Günaydın. Ablanın kulakları biraz zor duyuyor.
Günaydın, hoş geldin.
İşitme cihazıyla şey aldığı için bazen yüksek sesle şey yapmak gerekiyor. Süt şeyini temizliyor. Böylece yeni sütler için hazır olacak. Günaydın de. Abla, günaydın de. Buraya buraya.
Günaydın.
<laughs> Tamam. Ne yapıyorsun?
Ha.
Ne yapayım? Şeye gidiyorsun diyorsun. Tamam. İyi, sana kolay gelsin. Burada çalışma varmış, onu çekmeye geldim. Görüşürüz. Evet, paşayla <laughs> yanaşmada beni takip ediyorlar. Kocaman ses şuradan yavrudan geliyor. Nereye gitti? Yakalamaya çalışacağım. Acayip sevimli. Ufacık bir şey. İşte neredesin bakayım? Aa, işte buradalar. Tamam tamam, yavruna bir şey yapmayacağım. <laughs> Tamam tamam. Sesin niye kısık? Tamam. Aman. Annesi de ooo. <laughs> Bayağı çıngarcı bunlar. Tamam. Gel gel gel. Gel. Gel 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 gel. Ay bıcırık gel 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 gel. Hav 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 hav. Yavrunu seviyorum ama ben. Oo, çok tatlı bu. <laughs> Elimden hafif büyük. <laughs> Nasılsın bakalım bıcırık? Bu çapa motoru yeni gelmiş. Bugün denemesi yapılacak. Markası Kaan'mış. Markası var mı? Nerede? Heh, buralarda. Kaan. Ops, telefonda düşüyor. Denemeyi birazdan. Denemeyi beklerken kahve ikramımız geldi. Kahve içeceğiz. Bize afiyet olsun. Sonra görüşürüz.
Şeyleri sekmanlar çıkarıyor.
Sekmanlara geç kal.
Ups.
Şimdi Yasin sen bana bunu az yan çevirttireceksin öyle.
Şöyle mi abi?
Kilit mekanizması vardı. Onlar çıkarıldı. Sonra tekerlekler çıkarılıp bunlar takılacak zannedersem. Evet, tekerlek yerine bunlar takılıyor. Evet, deliği üstte, altta kaldı galiba.
Delik ters oldu Ertuğrul abi herhalde.
Pim deliği altta kaldı.
Bırak indir Yasin bir. Beri tarafa bir tane çekiç getirsen.
Pim takımı o altta kaldı ama.
Yok iki tane delik abi.
Öyle mi? Ha, tamam.
Delik iki tane evet. Bunu berdeki deliğe takacağız. İki tane delik.
Şurada delikler var. Onlara dikkat etmek gerekiyor. Altta orada <clears throat> pim geçecek ki çıkmasın. Pimler de bunlar. Kilit mekanizması.
Çok güzel bir makine. 7 beygir. Ver oğlum.
Denediniz yani.
Abi bende var iki tane beraber getir aldık da.
He.
Niye girmedi bu?
Şuradaki şeyler engelliyor olabilir.
Ne ya?
Hiç yok.
Şurada şunlar aslında alt kısımda şey yapmış olabilir.
Evet.
Bombe mi abi? Girdi girdi Ertuğrul abi.
Şurada delik geldi. Buradaki geldi. Oradaki de geldiyse tamam. Şuradan pim.
Görebildin mi abi?
Buradan görebilirim.
Niye geçmedi?
Tam burada.
Geçmesi lazım. Niye geçmiyor bu?
Delik o delik mi acaba?
Evet. Öbür taraf.
Azıcık şeyden de geçmedi Ertuğrul abi bak.
Şuraya baksana sen bir. Dur şuraya. Azdan vuracağım Yasin.
Abi.
He.
Şöyle olacak, azıcık geri çekilecek gibi.
Geri mi çekilecek?
Hı, biraz geri. Çek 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 çek. Çek çek olmadı. Çek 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 çek. Yok gelmiyor ki.
Yok ya, olur mu? Daha öne süreceğiz Yasin.
Abi.
Evet.
Bu öbür tarafın olmasın.
Hangisi?
Bak doğru.
Dur motoru devirme, motoru devirme.
Ters taktı. Ters taktı benim.
Hangisini? Nerede bu? Keskin yere bak.
Bak keskin yer burası. Böyle mi dönüyor?
Tamam işte keskin. Tabii öyle dönüyor. Sen ver kanı. Oradan geçecek o. Aç devir.
Sağ solu var mı bunların?
Var.
Bir bakalım üstüne yazmıyor mu sağ sol diye.
Burası doğru abi. Bak şimdi hiç geçme Yasin.
Geçmedi.
Elini çek.
Dur bakalım. Direkt geçilmesi lazım değil mi? Ama buradan baktığında geçme şansı yok Ertuğrul abi. Ben ya. Heh.
Ver şeyi.
Sekman.
Ayağın dizin dibinde. Ha orada Yasin.
Kaldırayım.
Dur dur kaldır. Ha, fark etmez de.
Sonra da kilitleme mekanizması takılıyor.
Ben geçiremez yok. Yani çıkma şansı yok değil mi?
Yok.
Şimdi diğer teker çıkarılacak. Onun yerine çapa ekipmanı.
Abi şey var. Dur. Şey var.
Onu çıkarmak değil mi? Ender kaybetme. Neyse burada takıyoruz da. Dur bakalım Yasin.
Şu deliğe göre ayarlayın değil mi sen?
Bu dele göre ha. Şöyle bak.
Heh tamam.
Şunu tek için.
Az da vur abi. Ha, çok az. Çok az. Tamam çok. Tamam.
Bu şey hatası da olabilir Yasin. Ya. Hani dederken var ya.
O şey yapar ya.
O alışırız.
Alışır galiba.
Ondan sonra zaten o bitti.
Ver abi.
Al Yasin.
Evet. Şimdi tekerlek daha sonra düz yolda şey yapılsın diye alınacak.
Ver bakayım. Çalıştır kana.
Şimdi çalıştırılacak. Sonra deneme yapılacak.
Çalıştırması biliyorsun değil mi sen bunu? Bak.
Biraz önce çalıştı ya. <laughs>
Şöyle.
Evet.
Ha, bir dakika, bir dakika oraya geleyim bir saniye. Aha.
Cikteyi açıyoruz. Çekiyoruz golü.
Stopta mı?
Değil.
Ender viteste abi. Şey, çünkü asılınca geliyor beri ondan.
Ya buna geleceğiz ben ha.
Bu. Demin bir sefer de asıldı sen. Boğuldum acaba? Yani yatırdık abi de.
Hı.
He.
Çalıştı. Biraz zorlandı ama çalıştı. Yan yatınca zannedersem bazı yerlerini, istenmeyen yerlerine benzin ya da mazot gitti. Benzin.
Bak
Bu iki. Bak iki defa bak iki.
geri verisi iki.
Ortada boşta ettiği zaman ikisini mesela ikisine bir bastığı zaman geri geliyor. Geriyi kullanma. Şu bir. Bir, tamam mı? Buna bastım yere geliyor. Bu tek takına geri diyor.
Hayır oğlum.
Bu geri hep işletin senin. Geri şu. Bak geri şu.
Ortada geri.
İkisine bir basınca mesela bas bırak.
Bastım geri.
Geri şu galiba ama.
Tamam. Tam bas, tam bas, tam bas.
Tam bastı.
Bak bu geri. Bu geri kullanmana gerek yok, tamam mı?
Tamam.
Bu geriyi kullanma.
Tamam.
Geriyi kullanmana gerek yok. Al şeylere bunun götürün şeyi. Olmaz, olmaz. Yapmadım olmaz.
Arkasından bir ekipman varmış, o takılacak.
Yok, şuradan sonra olmaz.
Ha, o da şey ortadan ayıracak galiba.
Yok, bize bakıyor. Yok ya.
Bu da pilli bir şey.
Kaldıran.
Yok yok. Ya şundan kaldı. Bunun ayarı bu.
Bak şöyle. Evet, çalışması da böyle.
Evet.
Deneyimli olan deneyimsiz olana gösteriyor. Çok derin çapalamadığı için toprak için en uygun olanlardan biri. Traktörden daha kullanışlı olabilir. Hatta daha kullanışlı bence küçük bahçeler için.
Yalnız kullanması biraz güç istiyor olabilir. Çünkü ya belki de otları toplamak gerekiyor. Bunlar otların hepsi sarıldı. <laughs> İki kez gitmek yeterli oluyor zannedersem. Toprağı bu kadar. Şu halden şu hale getiriyor. Evet, öğretmenin çocuğu da oradan bakıyor gülerek. Gel, gel. Merhaba de. Şimdi ne yapıyor diye bakıyor <laughs> çocuk.
Oğlum şu yerde kokulurum ben.
<laughs> Nasılsın? <laughs> Dur dur kamerayı.
Ha? Yerde kokulurum. Bu alışkın ya.
C. <laughs> Sen onu mu izliyorsun? Onu izliyoruz. Evet. Ne varmış burada bakalım.
Dur oğlum dur.
Hop. Aa, abisi de geldi.
Hadi bir de izleyecek Ömer bana nasıl
<laughs>
Dur dur dur.
Abi sen de mi bakıyordun? Evet. <laughs> Utandı. <laughs> Şimdi öğretmen öğrencisine devretti. O deneyecek. Biraz tırsıyormuş. <laughs> Ben de tırsıyormuşum. <laughs> Bahçenin dışına çıktım. <laughs>
Basık mı? Islak mısın?
Yerin havlu olması lazım. Ercan dur. Bir dakika olacak ha.
Evet, otlar sarılıyor şeylere, bıçaklara. O yüzden temizlenmesi gerekiyor. Öğrenci zannedersen biraz daha sen göster <laughs> deniyor. Sonra deneyecek. Mecburen deneyecek çünkü almış. Sonra eninde sonunda kullanacak. Şimdi onu şey yaparken, hoş geldin. Ne haber? <laughs> Evet, merhaba de. <laughs>
Bunu da çek.
Seni çekiyorum, çekiyorum. Zaten baban gitti. Uzaklaştı. <laughs>
Güzel mi? Bak biraz güzel mi?
Ne? Çektim. Çocuk geldi, illa dalı çek, bidonu çekti. Al bidonu da çekeyim. Bak burada bidon var, tamam mı? Bidonu da çektim. <laughs>
Şunu da çek.
O ne?
Kovan. Kovan.
Kovan. Bu kovanlar.
Hı.
Tamam, kovanları da çektim. Başka? Seni de çekeyim.
Başkasına bisikleti çek.
Tamam. Bisiklet de çekeyim. Onlar çıkıyor zaten. Bak bisikletleri de çektim. Tamam.
Şimdi şunları çek.
Tamam, onların hepsini çektim.
Şimdi kendini çek.
Hayır, kendimi çekmeyeceğim. Şimdi <laughs> kamerayı tersine çevirmem gerekiyor o zaman.
Babamın yüzünü çek.
Babanın yüzünü çektim bir sürü. Buraya gelirken çekiliyor zaten.
<laughs> Bir tane de şu tarafından çek.
Dur lan, o sopayı niye vuruyorsun? Sopayı çekmeyeceğim. O sopayı çek. <laughs> Hayır, o sopayı çekmeyeceğim. Sopayı çek. <laughs> Evet, öğrenci artık kullanabileceğini düşündüğü için kullanmaya başladı. Bir saniye.
Çekildi mi? Bu da.
Tamam, sen beni çekme, ben çekeyim bir. Tarla yumuşadığı için giremiyorum. Ayaklarım batıyor. Buradan çekeceğim arkadaşlar. Zoom yaparak biraz üşengeçlik yapıyorum ama özür. Evet, öğrenciyle öğretmen yer değiştirdi. Şimdi öğrenci de kullanıyor. Tamam, öğrenmiş ya. Biraz koştura koştura gidiyor ama olsun. Tutmakta zorlanıyor. <laughs>
Ay, lastik buldum.
Neyse, en azından gerekli kısımlarını yapıyor.
Lastik çekelim mi?
Lastiği çekmiyorum. Ha, getir gösterelim.
Pompa çekelim mi? Pompa.
Tamam. O ne? O ne pompası?
Çorba.
Şu ne pompası?
Hani mercimek pompası. Al.
Tamam. Yok, ne yapayım ben onu?
Lastik. Oyna.
Dur şunu çekeyim. Yok, ben çocuk muyum lan? Niye oynayayım?
<laughs>
Evet.
Dal oyna. Dal.
Öğrencinin
Çocuğum.
öğrenme süreci başladı.
Çocuğum.
İlk sınavı geçti.
Çocuğum.
Daha sonra deneyimle bu artacak.
Şunu da çekeyim.
Kolay gelsin diyoruz. Eve doğru yürüyorum artık. Paşa beni karşıladı. Yanaşma nerede bilmiyorum. Hamdi abi de el arabasıyla bir şeyler yapıyor ama bilmiyorum onda ne yapıyor.
Yanaşma da buradaymış. Hemen buldu beni. Paşayla. Mamalara geldi bugün internetten. Gidip aldım. Dalamanı biraz gecikti. Yanlışlıkla Antep'e göndermişler. Oradan Ankara'ya, Ankara'dan buraya geldi. Normalde 2 günde gelmesi gereken şey yaklaşık 8 günde geldi. Abla da toprak hazırlıyor viyolere koymak için. Bu aslında inek dışkısı. Bunu bütün kış burada bıraktı, yanmaya bıraktı. Sonra da onları eliyor. Biraz kumla karıştırıyor. Kumla karıştırdıktan sonra da viyolere ekliyor. Abla kolay gelsin. Ön bilgi verdim. Şuradan eleğe atılıyor. Buradan düzgün toprak çıkıyor. Düzgün toprak dediğimiz şey samura. Evet, samura. Samura deniyor. Topraktan yerleri doldurma işlemi başlayacak birazdan. Onları göstereyim size. Daha önce görmüşüz ama olsun. Bugün hava biraz yağışlı olacak gibi değil mi? Belli de değil. Böylece çok kolay oluyor. Bir fayansçı da üstünü düzeltiyor. Bu kadar basit. Güneşten göremiyorum. Detay vermeye çalışıyorum ama. Abi de muz kabuklarını yanmadıkları için burada kül oluşumu için yakıyorlar. Yanmayanları kuruması için başka bir yere götürüyor. Kolay gelsin abi sana da.
Sağ ol.
Gülme gülme. <laughs> Seni de çekerim. <laughs> Aa, takıldı orada. <laughs> Dur yardıma geleyim. <laughs> Ha, tamam, kurtuldu.
Muzun iyisi orada yetişiydi.
Yok, muzları <laughs> övemeyeceğim. Muzlar iyi yetişmiyor.
Esas bizim muzu kabul ediyorlar değil mi?
Nerede?
Bu şey, yerli muzu.
Yerli muz da bunlar çok minicik oluyor. Tatlanmıyor da.
Büyük, büyük olan da oluyor da olmadı.
Muz böyle yapmışlar ama aslında ben daha önce gördüğümde daha dipten kesilmiş. Biraz yukarıdan kesmişler. Bakalım. Şimdi daha fazla budamaya gerek yok. O kısmına yeni sürgünler vermeye başladı muz. Muz şu. Büyütüyorum.
Kavunun iyisi, tatlısı bordo olur.
Bu. Neyin?
Meşhur olsun benim kavun.
Şimdi ürünlerini pazarlıyor. <laughs> İyi bir büyüsün <laughs> görelim ondan sonra.
Benim kavun
Kavunlar gerçekten lezzetli oluyor. Galya cinsi zannedersem. Ilgazmış pardon. Ama hani fotoğrafa baktığımda ben o tür şeylerde Galya diye görünüyor. Belki hani ilk Ilgaz'da Türkiye'de denediği için Ilgaz diye kalmış olabilir. Ama dünya çapında zannedersem Galya olarak geçiyor. Kolay gelsin abla.
sağ ol. Sana de kolay gelsin.
<laughs> Teşekkür ederim. Dün traktör sürülen bölge şimdi farklı bir ekipmanla ufaltılıyor. Toprak böyle minik minik oluyor o zaman böyle.
Yakın görünüyor.
Biraz daha yakından göstermeye çalışacağım. Toprağı iyice ufalıyor. Çok toz toprak yapıyor yalnız. Bir tür çapa makinesi gibi.